Fatma susuyorsun.
Olabilir benim kardeşim.
Fatma.
He.
Hanımlar.
Ben de tek insanım.
Evine erkek alıyordu.
Hata yapabilirim. Bu seni ilgilendirmez.
Arkadaşlar bir susar mısınız lütfen?
Az sus. Ben susuyorum
Bir susun.
He.
bak.
Şöyle
Evine erkek alıyordu.
Az dur.
yapıyoruz, şöyle yapıyoruz.
Az dur.
Arkadaşlar Hülya Hanım'ı dışarıda bir dinlendiriyoruz.
Heh.
Telefon hattında bir konuğumuz var, onu alıyoruz.
Yok abla iyiyim ben de. Tamam iyiyim.
Sen bir daha yüksek sesle konuşursan seni hemen dışarı
Tamam iyiyim.
Dur az tamam.
aldıracağım çünkü.
Tamam iyiyim.
Tamam. Annen.
İyiyim abi. İyiyim.
Dur az.
Tamam, annenle konuşmak istiyorum çünkü.
Tamam.
Anneni de konuşturmuyorsun.
Tamam iyiyim.
Şimdi bak Fatma'nın halası Mahizer Hanım telefon hattında.
Dur az.
Mahizer Hanım hatta mısınız?
Evet, hayır.
Mahizer Hanım merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. Didem ben. Sizin yeğeninizin bu evliliğinin bozulmasının nedeni nedir? Sorumlusu kim sizce?
Sorumlusu kaynanasıyla kocası.
Aa bak. Ha. Bak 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 bak.
Öyle mi?
Çoktası
Kendi bacısı.
Doğru.
kocası, kocası birinci baştan.
Doğru. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Evet doğru.
Anne.
Elin adamıyla niye geziyordun madem?
Kiminle gezdim?
Niye geziyordun?
Anne.
Niye kiminle
Annen
Ben seni
gezdim?
annen.
yakalamadım mı?
Ben kiminle gezdim?
He?
Kimine?
Yakalamadım mı seni benim oğlanlarla?
Hülya karışma.
Anne
Niye
Kiminle gezdim?
bağırma.
çocukları kurbaya bırakıp da gidiyordun madem gezmeye?
O karışsın.
Senin oğlun gezerken ederken ona bir şey demiyordun.
He? Niye süslenip gidiyordun? Ben seni yakalayayım.
Benim
Niye kaçtın
Sen
bir aylık
evimden?
Hülya
evladımı
de Tuğba'yla
karışma.
dövüyordu senin oğlun.
beraberdin.
Dövüyordu senin oğlun.
Yedikleri içtikleri
Gidip
Onlar konuşsun.
bir
Öz
ben niye aldım evden kız
gidiyordu ya.
evladı değil mi?
çocuğu?
Senin oğlun.
Çocuğu niye aldım evden? Niye? Muammer'i niye aldım evden ben? Muhammed'i niye aldın? Niye bıraktın o çocuğu kumanda gittin kız gezmiyor adamla? Niye gittin?
Kiminle gittim?
Muhammed'i niye bıraktın gittin kız süslenip de?
Ben Tuğba'yla nereye gittim?
Ben seni yakalamadım mı yolda?
Nerede yakaladın?
Nereye gittim ben Tuğba'yla?
Yakalamadım mı yolda?
Fatma dur, Fatma dur. Nerede yakaladın kayın?
Yolda! İkisini bir yakaladım bu vardığı kişiyle. İkisini bir
Kaçtılar.
Varmadım.
yakaladım onundan kaçtılar gittiler.
Ben ona varmadım. Kusura bakma.
Kaçtılar gitti. Kız kusura bakma deme.
Ona varmadım. Ona düzgün konuş.
Kaynanam yıktı deme. Kazanımı sana yedirdim.
Baktın.
He?
Her seferinde bana şey
Abla.
Sen çocuğu niye maaşlarını yediriyorsun kız o adama?
yaptınız. Köle gibi kullandınız beni.
Anne tamam.
Niye yediriyorsun maaşlarını?
Hizmetçi gibi kullandınız beni.
Annen konuşsun. Anneni engelleme.
Annem kanser hastası.
Niye yediriyorsun maaşlarını? He?
Sen yediriyorsun.
Bayılır.
Niye yediriyorsun maaşlarını
Bayılır.
Sen Tuğba'ya yediriyorsun.
kız çocuğa?
Anne.
Figen'e yediriyorsun.
Dur az be, ben bileyim kendimi, dur sen. Niye konuş?
Çocukların parasını Figen'e yediriyorsun.
Niye yediriyorsun kız? Ben Figen'le konuşmuyorum sizin yüzünüzden.
Figen'e.
Niye yediriyorsun kız çocuğun maaşlarını?
Figen'e yediriyorsun.
O engelli mi kız o Engin?
Kendiniz yiyip içiyorsun.
Engin engelli mi kız?
Didem Hanım.
Muhammed
Figen'e yedirdiniz.
Engin'i gördünüz.
engelli mi?
Dur.
Engin'in bir
He?
Düzgün konuş.
engeli var mı?
Doğruları söyle.
Muhammed engelli mi?
Bir dakika. Tamam kayınvalide dur, rahat ol, rahat ol.
Anne yavaş.
Engelli mi kız?
Fatma Hanım dur, Fatma Hanım.
Niye yediriyorsun kız elin adamla sen çocuk?
Ben kimseye para yedirmedim.
Niye bırakmıyorsun çocukları kız sen?
Ben kimseye para yedirmedim.
Doğru.
Koluğa niye bir tane bilezik yapmıyor?
Siz yediniz paraları.
He?
Anne bağırma. Anne
Allah'ım ya.
Paraları siz yediniz.
bağırma.
Koluğa niye takmıyor? Kim yedi kız para?
Sen yiyorsun.
Ne aldınız bana?
Bir şey sorabilir miyim?
Ne aldınız?
Hülya dur lütfen ne olur. Bak annem
Ne aldınız bana?
İfakat Hanım, bir şey soracağım.
konuşabiliyor.
İfakat Hanım yakaladım dedi ya biraz önce.
Ha.
Yakaladım.
Bir saniye. Yakaladığınız zaman oğlun Aşkın Tuğba ile evli miydi, getirmiş miydi ev?
Evliydiler.
Bak kumasına, avukatım kumasına çocukları bırakıyordu. Ben kumayla beraber bir yer, evet, kumayla beraber bir yere gelme diyordum.
Ama kumasına bırakıyordu.
Beni evine almıyordu. Ben ev sahibim istemiyor seni diyordu, kumasını alıyordu.
Şimdi bir dakika, bir sakin olun. Bir sakin olun.
Eve. Kumasını alıyordu eve.
Biz bir dakika. Ben
Kumasıyla konuşuyordu.
O da yarım yarım yalvarıyordu.
önce ya bir dakika lütfen Fatma dur.
Dur.
Halaya bir soracağım. Hala peki siz neden özellikle kayınvalidenin bu evliliği bozduğunu söylüyorsunuz, iddia ediyorsunuz?
Ha. İddia ediyor yalandan.
Niye yalanmış?
Tamam bir dakika dur bir saniye.
Yalan.
Doğruları biliyor da o yüzden anlatıyor.
Ya bir durun ya Allah'ım ya Rabbim ya. Uf. Söyler
Kafa
Hemen yalan.
misiniz?
Ha.
sallama, boşuna kafa
Bugün
Halayı bir
sallıyorsun.
hakkımı ben savunacağım.
dinleyeceğim ya.
Hakkımı ben savunacağım bugün.
Halayı bir dinle.
Tamam.
İfakat Hanım.
Bak sinirden kalkıp atlıyorum.
İfakat Hanım.
Senin lafını dinliyorum.
İfakat Hanım. Tamam dinle.
Tamam. Tamam.
Dinle.
Dinliyorum.
Tamam. Hala hatta mısın?
Evet tatlıyım.
Peki neden kayınvalidenin bu evliliği bozduğunu iddia ediyorsun? Ne gördün?
Kapı komşumu da ben onu A'dan Z'ye biliyorum kapı komşumu.
Ne yapıyordu İfakat Hanım?
Yani kapı komşumu yalnız o kadar bir doğru bir şey değildi yalnız.
Hayır.
Oğlu da huzurunu kaçırıyordu. Evet bir oğluyla.
Ne yapıyordu?
Yalana bak.
Ya bir saniye. Ne yapıyordu huzuru?
Bir beni dinlesen cevabını vereyim ondan sonra ben ona dinleyeyim.
Ya tatlım benim. Ne yapıyordu da huzurunu kaçırıyordu? Bana söyler misin?
Yalana bak.
Ne yapıyordu?
Ha ne yapıyordu? Anası buradan her hafta Metin'e söyleyebilirsin, uzaya söyleyebilirsin. Yeğenler çalışıyor orada uzayda. Onlara sorabilirsin. Onlar oradan
Ne dedi anlamadım.
Anlayamadım, ben de anlayamadım.
annesi her hafta yiyecek gönderiyordu.
Ya Allah aşkına tatlım benim. Hala bir dakika sesi.
Mikrofona çok yakın konuşuyor.
Ya ben de severim halalarımı. <clears throat> Mahizer abla, halacığım. Şimdi ben bağırdığın için ben anladım. Ne izleyicilerimiz anladı ne uzmanlarımız anladı. Mahizer hala ne dedin sen şimdi, bağırmadan konuşur musun? Kayınvalide ne yapmış tatlım benim ya?
Ya tamam kaynanası kendisi söylüyordu yalnız beni dilendiriyor dediler. Paramı alıyor dedi. Kaynanamla dedi. Kocam paramı alıyor dedi. Beni dilendiriyordu.
Yalan konuşuyor.
Kaymakam
Ha dur
Yalan
dilendiriyordu.
anladım. Bir dakika dur bir soracağım.
konuşuyor. Yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor.
Dur bir saniye bir soracağım. Bir meseleyi bir anlayayım soracağım.
Allah var yani.
Diyor ki onun bir engelli parası varmış.
Heh.
Senin, ne diyor halan, sen tercüme etsene bize.
Evet, benim engellim paramı bunlar alıyordular.
Yalan konuşuyor.
Yalan niye
Onu mu söylüyor?
Yalan
Alıyordular.
konuşuyorsun kız?
konuşuyor.
Sonradan ayrı ev tuttu benim annem
Kız yalan niye konuşuyorsun? Allah'ın
O annem konuşuyor.
ki.
var üstünde. Bak Fatma.
Az dur. Benim annem ki.
Bak iki tane çocuğa bakıyorum. Bak Allah var üstünde.
Bakıyorum.
Ha benim hakkım varsa sana halal olsun. Tamam mı? Sen yalan konuşma burada.
Ben helal etmiyorum.
Sen elin adamıyla ne geziyordun bire kadar ikiye kadar? O çocukları kuman niye bırakıyordun?
Size en başını söylüyorlar.
Kuman niye bırakıyordun?
O konuya gelmediler. O sıraya gelmediler.
He?
Size en başı
Benim
Şimdi lafı çevirme
konuyu söylüyorlar.
ulalarım oğluma kuman
Dur ya annem
düzgünce annemin
niye bırakıyordun?
konuşuyor.
Az dur kızım sen, ben konuşayım.
verdiği sorulara cevap ver.
Ben sen kumağın çocuklarını bırakıp da niye gidiyordun? Süslenip süslenip elin adamının yanına niye gidiyordun? Niye gidiyordun?
Kimin yanına gittim?
Ben seni yakaladım, niye kaçtın oğlumdan?
Ben kimin yanına gittim?
Didem Hanım sorar mısınız?
Niye?
Benim
Geldin benden özür
Ben kimsenin yanına
evimde 10
diledin.
gitmedim.
yaşındaki
Kusura
Soracağım ama
kızımın yanına
bakma, ben akrabalarımın yanına gidiyordum.
önce dinleyeyim sana dinleyeceğim.
Fatma, bana niye küfür ettiriyorsun o adama?
Akrabalarımın yanına gidiyordum.
Bana niye küfür ettiriyorsun o adama? He?
Ben mi küfür ettiriyordum?
Bana niye küfür ettiriyorsun?
Ben mi küfür ettiriyordum?
Benim kızımı
beni kendine
Siz küfür ediyormuşsunuz.
alacağım diye niye diye?
Şimdi
kul
Ha?
Siz küfür
olacakmışsın.
Dur sen. Niye?
ediyormuşsunuz siz.
Kim küfür ediyor?
İlk önce Serdar, Sezer, kayınpederim.
Telefonların dokumentini döktürürüm bak.
Sezer
Hep biz
Fatma!
askerde.
küfür ediyorduk.
Fatma!
Sezer askerde.
Ediyordular. Yemin ederim ki ediyordular.
Fatma! Bak!
O yüzden küfür etmiş.
Yemin...
Siz yapmadınız mı?
söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Anne yavaş.
Ne içtim ben?
İfakat Hanım, iki şeyi karıştırmayacaksınız. Onları konuşmak istemiyorum. Bir tanesi alkol, bir tanesi de
Tamam özür dilerim. Ben kanser hastasıyım. Benim günahıma giriyorlar.
tamam tatlım beni dinler misin?
Benim de evladımı da bir...
İki şeyi konuşmayacağız. Bir tanesi
Çocukların adresini o verdi.
Tamam anne.
ya beni dinlesene.
Anne tamam bir
Bir
Ha?
dinle.
tanesi alkol, bir tanesi tütün.
Ha? Tamam.
İkisi de sağlığa zararlı.
Tamam özür dilerim.
Bir de ağzından çıksın istemiyorum.
Tamam. Özür dilerim.
Tamam tatlım benim.
Tamam.
Şimdi bak çocuklara sen bakıyorsun şu anda.
Özür dilerim. Ben bakıyorum.
Şimdi biz Engin'le dün konuştuk.
Evet.
Evet.
Senin şu anda bir sana sahip çıkan Muammer diye biri varmış.
Evet.
Evet.
Hayat arkadaşın şu anda senin.
Evet.
Bir ben soruyorum bir dakika. Muammer'le Ordu'da beraber kalmışsınız birlikte.
Hala da beraberler.
Beraber kalmadık.
Bak.
Bak başka bir şey soracağım.
Beraber kalmadık. Onlar ben ailem.
Sen, Engin, işte Muhammed, Ahmet beraber çocuklarla
He. He.
Çocukların verdiği şey.
bir dakika ben biliyorum sen soracağım.
He, dur az el biliyor bak dur.
Beraber kalmışsınız, doğru mu?
Bak.
Yani şu şekilde beraber kaldık.
Bak.
Kaldınız mı kalmadınız mı? Kaldınız mı kalmadınız mı?
Ailecek
Kaldınız mı kalmadınız mı?
yani oturmaya geldiler. Kaldık
Bak yalana bak.
Yalan
Bak.
bu şekilde ailecek.
konuşma.
Bak.
Oğlun Engin bize ne anlattı biliyor
Yalan konuşma.
Ha.
musun?
Evet.
Muhammed Ahmet'i tuvalete kitlemiş.
Kitlemedi, yalan.
Ha.
Ya?
Ha.
Yemin ederim ki
Ha. Ha.
O zaman
yapmadı.
Küçük
Engin yalan
Vallahi
çocuğu.
konuşuyor. O zaman Engin mi yalan konuşuyor?
yapmadı.
Bu kadarcık çocuk yalan mı konuşuyor? Dün pedagog ablamız konuştu kendisiyle.
Engin'e ne dersen Engin her şeyi söyler. Sizin yaptıklarınızı da söylüyor.
Pedagog ablamız konuştu.
Hı hı.
Kimse Engin'i dolduruşa getirmiyor.
Ha.
Çocuk az önce bak buradaki ablalar şahit.
Getiriyor.
Çocukla seni görüştürmek istedik biz. Engin istemedi. Ortalığı yıktı ben annemle görüşmüyorum diye.
Neden ortalığı yıktı? Eline tablet bilgisayar alıp kandırdınız.
İstemiyor.
Çocukları benden
Biz kimseyi
Bak bak bak.
soğuttunuz.
Şimdi bir dakika bir
kandırmıyoruz.
Benden soğuttunuz.
şey söyleyeceğim. Az önce hala şöyle bir şey söylemiş.
Dur, dur az. Dur az.
Benim dikkatimden kaçtı da Özgür tabii çok bağırılıyor ki biz buradan tam anlamıyoruz bazen bağırılan şeyleri.
Anlayamıyoruz, evet.
He, he.
Ona soracağım, dur.
He, dur.
Fatma, seni dilendirdiler mi?
Yani her seferinde belediyelere götürüp getirtiyordular. Ben oralarda
Ay yalana bak.
Kendin gidiyordun kendin.
Yalancı.
yardım alıyordum.
Benimle durmuyordun sen ya.
Eve geliyordum.
Ay.
Kendin gidiyordun kendin.
Bağlansınlar belediyelere.
Kendin
Bağlansınlar
Bağlansınlar.
gidiyordun.
istiyorum bağlandıklarını. Kız kendine, kız sen benimle mi duruyordun Fatma?
Yardım almaya gitmiyordum mu?
Ben sana kim değilim, sen benimle mi
Sen kendin gidiyordun
Senin yanına
duruyordun?
belediyeye.
gelip gitmedim mi? Senin yanına hiç
Kaymakamlığın kapısını
Verdik arayı.
kalmadım mı?
Bir ara vereceğiz inşallah.
Çocuklara niye engelli raporu yaptırdın?